Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tolga'la beraber Dropper oynuyoruz. Arkadaşlar bugün yanımda Tolga Rek TV var. Gördüğünüz gibi siyah bir adam. Iron Man'e benziyor. <laughs> Neyse. Arkadaşlar burada kurallarımız falan var. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hadi başlayalım da şu kuralı nasıl ayarlıyoruz?
Ha.
Bakalım burada ne var? Kostüm. Bununla geçelim. Play var, bir de creative var da direkt play mi desek?
Burada.
Direkt play diyelim ya.
Yani play diyelim.
3, 2, 1. The Oğlum korku oyununa mı girdik, Dropper'a mı geldik hocam? E neye gidelim?
Nasıl dropper lan bu?
Ağzına kırayım. Bir dakika, buradan başlıyoruz. Oğlum parkurla Dropper'ın karışımı galiba. <laughs> Bu ne oğlum? Gelme.
Hakikaten oğlum.
<laughs> Nasıl açılıyor?
Ha şimdi geldi.
Öldüm.
Ha dur bir dakika. Bir dakika, bunu nasıl yapacağız? Oğlum zor lan.
Çok zor lan.
Oha.
İlk seviye buysa biz sıçtık bu arada. Tertemiz yani.
Evet.
<laughs> İlk seviye buysa biz devamını düşünemeyiz. Oğlum geçemiyorum ki ben.
Aa iki bölüm yaptım. Bekle. Şuradan yap.
Lan of.
Aa, yapıyordum az kalsın.
Tam ayarlamak lazım.
Yapıyordum yapıyordum yapıyordum. Bekle.
Dur bir dakika, ben de yapıyordum az kalsın. Yaptım.
Ya cidden mi?
Evet. Aa şurada.
Yaptım.
Göklerde kartal gibiydim.
Niye uçuyor? Hocam ben gökyüzünde süzülüyorum.
Kanatlarımdan
Replay finish. Bu kadar mıydı oğlum burası?
Finish'e bassana kanka, ben ışınlanacak mıyım? <laughs> Ben bug'a girdim. Neyse TP atayım.
Level complete.
Ha tamam attı.
Level complete diyor. Level 1. Bu ne oğlum?
Oğlum sen hangisine girdin? Çık oradan.
Ya, yes.
Niye oraya girdin oğlum?
Ha. Ben diyorum ne? Anana düştüm.
<laughs>
Ya.
<laughs> Arkadaşlar yakında Tolga'da zaten parkur videosu da çekeriz. <laughs> Tolga kendine gel.
Ha, çekeriz. Parkurdaki prolarımı göstersin herkes. Level 2 mines.
Sıçtık. Yo ben yapıyorum. Lan!
Mükemmel bir atlayış.
Spam point yok. Orada.
Nasıl köşeye ya? Bir dakika.
Seni de oradan doğurdu mu yoksa doğmadı mı?
Doğru beni. Ana.
Beni niye doğmuyor şerefsiz?
Bilmiyorum ki, bana sorma.
Sunucuyu ben kurdum şerefsiz.
Aa, yapıyordum.
Ya.
Kaderine tüküreyim senin. Böyle.
Yaptım.
Bu şekil ya, nasıl yaparsın?
<laughs> Tolga'dan iki kez üst üste önce.
Havada dururum bir dakika. Şu şekil. Bir dakika, tam şöyle.
Ben o kadar zor değil ya.
A few moments later.
Tolga yine öldü.
Aa, yapıyordum, yine yapıyordum.
<laughs>
Oo. Bu kadar zorlandığımı hatırlamıyorum ben parkurda yapmış.
Bam. <laughs> Parkur değil oğlum bu.
Yapacağım.
Gel burası.
Olur. Ne alaka?
Oğlum beni almadın. Towel. Nereden geçeceğiz? Kanka bir tanesi su büyük ihtimal. Ben buna girdim. Burası değilmiş.
Burası değil. O zaman şurası.
Burası mı değil.
Doğru. Oğlum zor bu ha.
Doğru. Yanlış. Doğru yanlış. Ben onu söyleyeyim, sen yeşile yeşile gittim. Ah!
Hangisi o zaman?
Yeşil bak, şuradaki yeşil değil. O kesin. Şu da değil. Kırmızı yeşil değil. İki tanesini eledim de. Bir tanesi kal.
Mor.
İki tane kal.
Mor, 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 net mor.
Mor mu? Lan aa beyaz.
Mor kanka.
Beyaz. Beyaz beyaz.
Aa, yapıyordum. Bekle, yapacağım.
Ya sonuncusu da.
Abi yaptım. Mavi olmadı. Tamam, buldum.
Hangisi? Ben iki bunu bulduk. Bunu da bulduk.
Ha, ikinci kırmızı, üçüncü bak, ikinci mordu ya. Üçüncüsü yeşil bu arada.
Gri değil.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Baksana yetişemiyorum aga.
Yaptım. Aa sonda düştü. Sonda düştüm. Kanka hepsini geçtim.
Kaç tane şey var oğlum?
Hepsini geçtim. Suya tutunamadım en sonunda. O değil kanka, o değil, köşedeki. Hayır, onun sondaki o değil.
Ya. En sonunda oha, gri mı?
Gri evet. Hayır gri değil. Değil. Çok kafam karıştı.
Hayır lan, gri yetişmiyor.
Yaptım. Oğlum şurada. Aa oldu kanka, 4 tane var sonunda gerçek değil sonunda.
Onu bulmak lazım.
Ne?
Orada cam var. Camlı su.
Gri de değilmiş oğlum.
Oğlum bak gri değil zaten. Onu söyledim ya sana.
Bak bunu
Ha, yeşil mi? Yeşil mi?
Allah'ım neydi günahım?
ya üf. Bu map'i yapanım ben. Kafaya koyarsam yaparım.
Aa!
Kafaya koyarsam yaparım. Hayır. Ben çok kötü zıpladım, yetişim. Ya yetiştim. Ama buna yetişemedim.
Yaptım.
Tamam.
Hayır. Yaptım, ben yaptım.
Orası işte. Orada bir tane gelecek kanka orada da. Aynı şekilde o suda. Yetiştim. Aa! <laughs> Buldum ama yetişemedim.
Vallahi yapacağım, vallahi yapacağım.
Şu an gri atlayamıyorum, öyle bir sıkıntım var en son.
Bir yaptım. Mutsuz ya. Abi
Şu an gri yetişemiyorum, niye? Dur bir dakika. Yetiştim. Ya hayır, bir blok yanına düştüm suyun.
Abi su çok aş, çok aş yani.
Burası bir işkence arkadaşlar gerçekten yani. Atlıyoruz atlıyoruz. Yani geldi buldu, geldi, sıkıntı yok. Ama yetişmiyor. Hayır.
Ucunda ben.
Gördüm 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 seni. Gri yetişemedim.
İşte bu, işte bu, işte bu. İşte bu, inandım, çok inandım, yaptım.
Yaptın mı? TP.
Oh.
Arkadaşlar ben bunu gerçekten yani atlanmıyor arkadaşlar. Gerçekten çok zor yani. Geç ya şuraya. Şişe sesi öldü gel. <laughs> Allah'ım ya, bir kişi geçse yeter.
Aha doğru. Dördüncü bölümde su nerede?
Ya gerçekten ben Nether'da su hayatımda görmedim hocam. Su zaten yok oluyor mantıken. Nether'a nasıl su koyuyorsunuz hocam?
Nereye koymuş olabilirler ki?
Arkadaşlar gerçekten zor bu arada. Bu haritayı belki biliyorsunuz arkadaşlar, zaten çok sevilen bir, en çok sevilen haritalardan birisi de. Yok.
Aynen aynen.
Yapılmıyor. Ah.
Oğlum bak en altında gözükmüyor o da. En altta bir şey var ama yani anlamadım tam orayı. Yok oğlum şu üçüncü.
Ya geçmiyor, o ateşi geçmiyor, o ateş geçmiyor.
Ne vuruyorsun lan?
<laughs> Oğlum zaten drop'u zor ya, birbirimize vurmuyor gerçekten. <laughs>
Vuruyor bir de Allah'ım.
Ya oğlum o ateş geçemiyor, gerçekten geçemiyor. O magma bloğu var ya, o magma bloğu.
Evet geçelim ya.
Aa geçtim onu, diğerine takıldım.
Aa, yine mi atlayacağız oğlum? Yün var ortada.
Yok oğlum, yün bir şeye yaramaz ki.
Oğlum su yok ya altta, bu arada en altta. Haberin olsun ha.
Su yok mu? İp var mı? Ya örümcek ağı pardon.
<laughs> Kırmızı kısmı en zor ya.
O kırmızı kısmı var ya, o kırmızı kısmı.
Aa yapıyordum da bu arada altta hiç örümcek ağ falan da yok ha.
Kanka magmaya geçince de sıkıntı ki diğerini nasıl döndüreceksin?
Aa döndürdüm. Aa buldum. Yünler zıplatıyor.
Günler zıplatıyor mu?
Yaptım.
Yaptın mı?
Yaptım. Yünler zıplatıyor bak, trambolin gibi. Dedim ben sana yünle alakalıdır diye.
Günler zıplatıyor mu gerçekten?
Eşek. Bak.
Kanka sen nasıl oraya geçtin ya?
Proyuz işte.
Aynen. Dedemin de sakalı olaydı. Teyzem olaydı.
Biz kötüyüz aynen.
Kanka 300 en sonunda dönüyorsun değil mi? En sonda.
Evet, evet, evet.
Kırmızıda.
Burada da halı var oğlum bak, halının içine şey koymuşlar.
Yapacağım bir dakika, inat et.
Slime.
Aa, bir blok, bir blok, bir blok, bir blok. Nereden zıplatıyor? Burası mı zıplatıyor?
Evet, orası zıplatıyor bu.
Ben full şu Nether'da kaldım arkadaşlar yani. Bence onu bitti sayarsınız arkadaşlar. Kanka o Nether'ı geçtik oğlum.
Yine. Oo, nasıl parkur lan? Oo. Ve lan buna ne? Aa kolay lan bu.
Kolay bu bu arada.
Kolay bu arada bu.
Bu arada bu çok kolay. Önceki daha zor haline geldim.
Ay.
Yaptım.
Yaptın mı? Nasıl yaptın ya, ben yapamadım.
Aslında basit. Gel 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 gel. Aralardan girmen lazım.
Soldan mı?
En küçük yerden giriyorsun kanka. Aslında. Şuradan bak, şuradan girmen lazım da. Tolga köşe ortadan gitmen lazım.
Alakası yok.
Orta orta.
5 minutes later.
Tam şurası yapsak.
Gel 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 gel, dön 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 dön.
Şöyle.
Aferin.
Oo!
Aferin koçuma. Aferin.
Oğlum bak seni var ya. Seni var ya.
Arkadaşlar Tolga Rek TV'nin hakkını veriyor. <laughs>
Sky, ana Sky.
Ana Sky.
Buna Sky'a ne söylemek istersin?
Yok bir şey boşver ya.
<laughs> Şaka şaka. Gül diye.
Aa buldum suyun yerini. Ananı
Oğlum elimde cam kaldı lan. Nasıl oldu?
Sorgulamayacaksın aga.
Oha ya. Köşelerde su var mı?
En basiti buydu bu arada.
Aa çok az kaldı. Bir dakika. Kanka sen ortadan mı geçtin? Aa basit lan.
Hı.
Tamam basitmiş basit.
<laughs>
Tek yaptım. Oğlum yarım kalbim kaldı. <laughs>
Kalbim kaldı. Ay, o çemberler. Oğlum. Tabii bunu.
He yaptım.
Nasıl yaptın oğlum?
Ama ben bambaşka yere geldim kanka. Burası neresi ağzına? Ha burası dolmuş. Hadi gel. Ender portalına atlayacağım bu arada. Arkadaşlar Tolga 123 kez ölmüş.
Aa!
Ben 107 kez. Oğlum bu yapımcı nasıl 26 kez ya? Burada bir şikelik var bence. Nasıl 26 kez öldü oğlum bu? Yaşar.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor.
Mükemmel bir atlayış.
Allah! Yaşal.
Yaşar.
Hadi lütfen lütfen işte bu.
Mükemmel bir atlayış.
Çık oradan çık. Çık oradan. Çık oradan çık. <laughs> Aa beni gönderdin. Hayır. Oğlum geri ışınlandım. Oğlum Tolga bak. Ne yapıyorsun? <laughs> Ya Tolga. Hayır. Sen nereden doğdun? Oğlum ben niye oradan doğmuyorum bak başlayalım ama. Oğlum spiralde değil miyiz?
Overall, overall.
Oğlum sen yanlış yerdesin.
Böyle geçtik. Böyle geçtik.
Gerizekalı. Hayır.
Böyle geçtik. Geçtim ben.
Aa doğru lan, doğru tamam. Ben malım.
Oğlum bu çok zor bu arada. Bu çok zor. Suları tutturmak çok zor. Tek blokluk sular var full. Ne bir?
Oğlum yapma yapma. Oğlum ben şeyden doğuyorum, spiralden.
Ne istiyorsun kardeşim ya benden ya? Ne istiyorsun diyorum ya.
Dur bir dakika, bir geri geri bir tekrar geleceğim.
Nereden gitmek gerekiyor lan burada? Yaptım. Tek. Ağla.
Ananı.
Ağla tek.
Nasıl oğlum, nasıl tutturdun amına? Şansıma sok. Ya abi blok nasıl tutturacağım ben orada?
Bir blok değil, bir sürü blok da var. Teker teker ama. Tutturabilirsin aslında. Tolga suya tam gelirken bir kere vurmam yok mu peki? <laughs>
Bu zaten seni.
Ya. Tolga bir tane vursam iyiydi ya. Ben tek de yaptım hocam.
Hayır.
<laughs> Gel gel, ah be.
Bakıyor bir de yukarıdan. Aşağıdan.
Hayır be.
Hayır.
<laughs> Yanıma düştü.
Bekle bu.
2,000 years later.
Esasen. Ya orman ya.
Tolga neye takılıyor ya? Tolga'yı istiyoruz.
Bakalım yeri görsen anlayacaksın da ananı.
Geliyor geliyor geliyor. Bak Tolga, ben tam sudayım. Bana doğru gelirsen suya ulaşırsın.
Hayır görürsen.
Hayır.
Oh.
<laughs> Aferin sana.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Gevşek, gevşek. Gevşek. Terbiyesiz, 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 terbiyesiz sıçarsın bak. Terbiyesiz, terbiyesiz. Öl lan, öl lan, öl lan, geber lan, geber lan, geber lan. Ben gebermem, geber gebermem. Aa ne diyordu? Back. Açık. Açık. Aa öldü Tolga.
Nereye gideceğiz?
Açık.
Nereye gideceğiz? He, buradayız.
Ben en sonki level neyse o da ben bir atlayabilirsem.
Yo. Oğlum şunları da oynayacaksak büyük sıkıntı bu arada. Ay yanlışlıkla vurdum oğlum. <laughs> Sen bana bilerek vurdun. Olmaz böyle ama.
Aa dots. Dots ne lan? Bu ne lan öyle?
Dostun anlamı ne arkadaşlar? <laughs>
Dosttur yani de. Suda nerede su acaba?
Dostun dostun güzel ol. Aa, ip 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 ip. Örümcek ağı.
İp yok ki. Nerede ip?
Örümcek ağı var var. Ortada.
Tam ortada mı?
Yok. Ya tane tane.
Ya Allah kahretsin, yine mi taneli taneli ya? Zaten az önce sular da taneli taneliydi. Örümcek ağları görünmüyor. İpler daha doğrusu.
Burada ip vardır. Yok. İpler görünmüyor ki oğlum.
Aa gördüm bu arada. Evet görünmüyor bu arada. Son anda görünüyor.
Nasıl yapacağız?
Ölünce görünüyor ağzına gireyim. <laughs> Nasıl bir şey?
Yaptım! Lan yaptım!
Ben de yaptım. Ben de yaptım.
Örümcek ağmış kanka, bu ip değil.
Tolga bak.
Örümcek ağ gibi görünüyor.
Örümcek ağı zaten.
Çocuk bak öldürürsen seni var ya.
Yapma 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 yapma. O zaten değil zaten. Öldüm mü oğlum ya?
Ne istiyorsun kardeşim ya benden ya? Ne istiyorsun diyorum ya.
Mustafa da geliyor kaç. Aa end.
Ya yapma. Ya girdim, ne oldu yani?
Ben de gelirim, ne oldu yani?
Evet. Bu son mu? Yoksa değil mi?
Buradan. Zor.
Bayağı zor. <laughs> Bayağı zor.
Oğlum bu yapılmaz ki.
Oğlum bu işkence ağzına gireyim. Bunu nasıl yapacağız biz? Şöyle mi gitmemiz lazım yoksa ya? Ben diğer taraftan deneyeceğim bir de.
Oğlum kulenin içinden geçmemiz lazım falan. Bu ne amına?
Oğlum su nerede?
Çok zor. Ha, kulenin içindeki su var büyük ihtimal. Bak peşine gittim belli oluyor çünkü.
En aşağı kadar ulaştım da ben.
Kanka aynen. Şöyle bak, şöyle bir mantık var bunda. Buldum. Şöyle ilerlersek.
Ha içi dolu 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 içinden gidecek. Ama çok küçük kanka, ortadan gitmemiz lazım bunun için. Ama ortadan nasıl gideceğiz o var işte.
Şimdi.
Yaptım. Yaptım. Yaptım.
Ya nasıl ya abi, yok inanamıyorum cidden bu adamın.
Oğlum finish nerede? Finish yok. Ha şuradan girmemizi söylüyor. Neyse ben seni bekliyorum. Buradan git diyor da ya yapma oğlum. Aa süzüme verdi. Aa buradan buradan.
Aa ne oldu bak, iki vurmuş.
Sen düş bakayım.
Senin elinden.
Hayır hayır hayır.
Hadi.
Hayır hayır hayır.
Ya ne oldu, heyecanla düşersin öyle.
Aa.
Onun ya.
Ben Hayır. Oğlum sana sev alıyor, bana almıyor işte o da.
Tamam zaten. Ananı
Aa bir tane daha bölüm var lan daha. Lan parkuru yapamadım.
ya. Ya o. Ya senin.
Lan zıplayamadım. Nasıl zıplayacağız? <laughs> Ya ya.
<laughs> Ya.
5 minutes later.
Oğlum zıplayamıyorum. Klavye çalış.
Oo. Street, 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 street.
Look down mu? Oha!
Ben gelemedim lan.
Kanka değişik bir şey.
Nasıl bir şey oğlum bu?
Gelsene. Oğlum ben niye yapamıyorum orayı? Yapacağım. Gitsene be. Oğlum vurma vurma.
Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum, niye vuruyorsun?
Oğlum bir de en baştan başlatıyor. Yuh.
Aa yapıyordum. Ya.
Oğlum çok zor bu arada bu. İnanılmaz. Bu inanılmaz zor bu arada. Bu yapılamaz.
Bu arada gidecek miyiz Tolga? Şöyle arkamızdaki de.
Bakayım. Gireriz.
Lan hayır.
2,000 years later.
Yaptım.
Yemin et.
Neyse. Ama ben yükseliyorum. Aa bitti. Harita bitti. 172 kez ölmüşüm. Tolga diyor 231 kez.
Hanım.
Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Bak. Bak ben süper adam.
Ve bay bay.